Aziz Allah ve Ekber şefaat ya Resulallah. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz çok şükür. Bugün harika bir pirinç pilavıyla karşınızdayım arkadaşlar. Hadi bu pilavı nasıl yaptığımı görelim. Evet arkadaşlar, tavuklu bol sebzeli pirinç pilavımızın malzemelerine geçiyoruz. Bir adet tavuk göğsümüz var arkadaşlar. elli gram kadar tereyağımız var. iki su bardağı pirincimiz var arkadaşlar. Bir çay bardağı haşlanmış bezelyemiz var. Bir çay bardağı haşlanmış mısırımız var. Bir çay bardağı da haşlanmış havucumuz var arkadaşlar. Sıvı yağ kullanacağım. Tuz kullanacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu yarım saat haşlayacağız. Şöyle üstüne çıkacak kadar kaynar su ilave ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tarafta tavuğumuz haşlanırken bir tarafta da pirincimizi yıkayalım, güzelce ıslatalım. Evet arkadaşlar, pirincimizi yıkadık. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Üstüne kaynar su ekliyorum arkadaşlar. En az on dakika tuzlu suda bekleteceğim. Evet arkadaşlar, bir bakalım tavuğumuz pişti mi? Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi tavuğumu alacağım, didikleyeceğim arkadaşlar. Pilavı pişirirken görüşürüz. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu didikledik. Bunları da tombiliye ayırdım. Tombiliye gidecek şimdi. Yani kedimize. Şimdi pilavımızı pişirmeye geçelim arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Hoş geldin kızım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim tencereme. Şimdi pirincimizi yıkayalım güzelce. elli gram tereyağımızı da ilave ediyoruz tenceremize.
Evet arkadaşlar, pirincimizi iyice süzdük. Tenceremize ilave ediyoruz. Şöyle bir tatlı kaşık kadar tuz ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi pirincimi ayrı bir kaba alacağım. Arkadaşlar pirincin kavurması nasıl yeterli? Şu şekil arkadaşlar, pirinci böyle orta ateşte kavurduğun zaman böyle pirinç birbirine yapışmaya başlıyor. O zaman kavurması yeterli oluyor arkadaşlar. Şimdi didikledim tavuk etlerimi tenceremin dibine yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, didiklediğimiz tavuk etlerimizi tenceremizin dibine yerleştirdik. Şimdi sebzelerimi ilave ediyorum tencereme. Evet arkadaşlar, sebzelerimizi de tenceremizin dibine yerleştirdik. Şimdi pirincimi ekliyorum. Şimdi tavuk suyumuzu süzgeçten geçiriyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. Biliyorsunuz kupayla ölçü almıştım arkadaşlar. Yine kupayla su ölçümü alacağım. Hadi bismillah. Bir bardak dolusu ekledim arkadaşlar. Bir bardak da yarısından fazla. Bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar. Pilavımızı kapağını kapatıp pişirmeye bırakalım. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Bakalım. Gördüğünüz gibi pilavım tane tane oldu gerçekten. Şimdi sunuma geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. Şöyle bir tavayla üstünü kapatıp inşallah başarırım.
Evet arkadaşlar, pilavımızı ters düz ettik. Gerçekten harika ve lezzetli olmuş. Ben tadına da baktım, çok lezzetli olmuş. Bol sebzeli tavuklu yaptım arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma bol like atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.